Şimdi 100 Thieves'inkine bakalım. <clears throat> Bu şeffaf kısmın arkasındaki detaylar güzel ama ben siyah beyaz başlayıp kırmızıya gitmesini çok beğenmedim. Elde daha iyi duruyor ama buradaki duruşundan kesinlikle. Eldeki duruş sanki daha şeymiş gibi, eli tuttuğu yer hani kan bulaşmış gibi böyle daha tatlı duruyor. Ama ben bunu almam. BBL'inkini beğenmedim açıkçası. Yani çok klasik olmuş gibime geldi. Klasiği de klasik olmuş gibi demek de şey oldu. Bunu hiç beğenmedim. Logolarını da beğenmedim zaten. Bunu. Yani bir takımın logosu şu an çok önemli şunda. <clears throat> Cloud9'inkini şu şekilde beğendim. Beyazdan siyah geçmesi incelemede bu hoşuma gitti ama yine de tercih etmem çünkü beyaz hali sanki Battle Pass'ten çıkmış gibi. DFM'inki nasılmış? Yani bu da çok dikkatimi çekmedi açıkçası. Ya böyle lacivert ve siyah kombinasyonu çok pasif kalıyor. Yani ekstra bir detay koymazlarsa bunu da beğenmedim. Bu takımın logosu gerçekten çok kötü. <clears throat> Varfoot'ta. Yani bunu da tercih etmem logosundan ötürü. Ve ben herhangi bir takımı tutmadığım için şu an sadece skin tiplerine bakarak yorum yapıyorum. EG'ninki yani yeşil lacivert ikilisini ben yakıştırmıyorum birbirine. O yüzden bunu da çok beğenmedim. Fnatic'inki güzel. Gerçekten güzel. Şuraları biraz ucuz durmuş sanki sadece şuradaki metalik kısımları. Ama logosu falan güzel yani Fnatic olabilir eğer bir yerden ekstra bir gelirim olursa <laughs> Fnatic'i de alırım. Ama başlangıçta şimdi geleceğim. En beğendiğimi de göstereceğim. Fury'ninkini hiç beğenmedim. Direkt siyah beyaz tasarlamışlar. Çok klasik geldi. FUT'unkine bakalım. Şurasını FUT'ta da beğenmedim ama diğerine göre mesela daha kaliteli duruyor. Sanki çelikmiş de öbürü dandik bir şeymiş gibi duruyor. Bu daha iyi. Bunda da kırmızı çok yoğun olmuş sanki. Yani FUT'un logo renklerinden koymuşlar yüksek ihtimalle ama. Yani bunu da çok gönlüm gitmedi. G2'nunki FUT'unkiyle çok benziyor zaten.
Şey, gösteririm birazdan Molly. <laughs> G2'nunki de FUT'unki de çok benzer. Bunda işte kırmızı azalmış sadece dediğimin üstüne. Gen'inki BBL'inkinden de kötü yani. Box arası yapmışlar Gen'inkini. Hiç beğenmedim. Çok kötü. <laughs> En kötüsü bile olabilir yani şu sarı rengi. Gerçekten iğrenç. Bu bildiğin eskiden bir Battle Pass vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Ona çok benziyor. Eskiden gelen bir Battle Pass vardı. İnanılmaz benziyor yani. Bulursam gösteririm. Geldi evet bu skinler. Ama beyaz olmasının yararı da gerçekten siyah dönerkenki geçiş incelemede. Ama şu şekilde kullanacağın için tam bir Battle Pass. Bunu da beğenmedim. Yine bir mavi renk. Bunun logosu çok iyi durmuyor mu ya? Uğurluklara bu arada ben bayıldım. En beğendiğim daha gelmedi, göstereceğim. Logolar aşırı güzel, aşırı şık duruyor. Yani ortalama bir silah skin'i bu da. Beğenmedim bu skin'i de. Logosu da zaten sanki ilkokul çocuğu imza atmaya çalışıyormuş gibi olmuş. Logosunu da beğenmedim. Biraz hard mı eleştiriyorum? <laughs> Koi'ye bakalım. Koi'ninki de güzel bu arada. Cidden beğendiğim, cidden iyi olmuş dediğim içime sinen skinlerden birisi. Mor siyah çok tatlı durmuş. Ve böyle antrasit gri gibi eklentiler de inanılmaz iyi durmuş. Koi'nin bir de harf harf yazıldığı için inanılmaz güzel olmuş. Logosu falan da çok tatlı duruyor. Bu güzel. Beğendiğim sıralamada 4'e koyuyorum bunu. Bu bildiğin Game Changers andırdı bana. Game Changers'ı andırdı. Pembeden bir tık cinsiyetçi bir yorum olacak ama tam bir Game Changers skin seti renk paletine benziyor. Fena değil ama çok da aşık da olmadım yani. Bunun arkasındaki yılan deseni inanılmaz hoşuma gitti. Benim kolumda yılan dövmesi var. Instagram'dan takip edenler bilir. Ona aşırı benziyor. Bu da aşırı hoşuma gitti. O yüzden arka plandaki deseni gerçekten dikkat çekiyor diğerlerine nazaran. Logosu nasıl duruyormuş bakalım. Logosu bence çok turkuaz olmuş. Bir tık daha net gözükebilirdi. Hani parlama efektinden dolayı logo kayboluyor biraz. Logosunu beğenmedim bunun da. Logosu güzel bir logo ama uğurluğunu beğenmedim. Daha doğru olacak. Vallahi mı Mali? Loud'unki gerçekten Loud'a göre bir skin olmuş. Çok ne denir ona?
Belli yani, anladın mı? Hani resmi bir skin olmuş. Viper'la çok tatlı durur ama her ajanla kullanamazsın. Zaten birimin elinde baksana çok komik durmuş. Sanki slime tutuyor gibi duruyor. Benim en beğendiğim bu aralarından. Birinci sıraya bunu koyuyorum. İnanılmaz hoşuma gitti. Üç renk kullanılması, mor, neon yeşil ve siyah inanılmaz güzel duruyor. Aralarındaki şeylere de bayıldım. Keşke şu arka kısmına da o yılan deseni gibi bir desen olsaymış. Ama renk paleti tercih olarak inanılmaz güzel. Şuradaki VCT logosunun parlayışı falan. Kesinlikle bir numaraya M8'i koyuyorum. İnanılmaz güzel yani. Çok iyi. Çok kötü. Yani bunun şununu bile göstermek istemiyorum da içerik üreticisi olduğum için gösteriyorum sadece şu an. Fenerbahçe yapsaydı herhalde, eğer çıksaydı VCT'ye böyle olurdu skin'i. <laughs> Gerçekten. Çok şey olmuş. Yani bilmiyorum, yorum yapmak istemiyorum buna. Ve benim CS'den beri, Counter oynadığım zamandan beri skinlerine, spreylerine, işte stickerlarına bayıldığım Navi takımının tam da Navi'ye yakışır bir klasik skin'i gelmiş. İkiye bunu koyuyorum. Navi'nin skinlerine ve diğer şeylerine bayılan bir insandım CS oynarken. 2 numaram bu. İnanılmaz güzel duruyor. Navi'nin logosuna da bayılıyorum. Çok güzel bir logo yapmışlar. Bir Navi'nin logosu, bir de Cloud9'ın logosu çok güzel tasarlanmış logolar. 2 numaram da Navi o yüzden. Enerjininki yani çok enerjik olmamış sanki. Yani bir tık şey olmamış mı? Çok sade böyle. Eski sanki retroymuş gibi. Belki de onu mu vermeye çalıştılar bilmiyorum ama kesinlikle Cloud9'ın logosu en iyi logodur, katılıyorum ama Navi aşığı bir insan olduğum için bir tık şey yaptım ona. Bunu beğenmedim ama bunun beğeneni çok olur. Arkasındaki pikselleşme şeyini vermişler. O hoş duruyor aslında. BBL var, inceledik zaten. Yani olabilir. Fena değil aslında renk paleti falan PRX'in de. Güzel kesinlikle. Ama ben tercih eder miydim? Ben tercih etmezdim. Ama kesinlikle güzel tasarlanmış bir skin olduğunu düşünüyorum bunun da.
Bu takımı da ben ilk defa görüyorum. Kesin vardır. Ama ben ilk defa görüyorum. Yani fena bir tasarım olmamış. Bu da güzel. Logosu çok tatlı duruyor. Bak logosu çok net. Çok tatlı duruyor o yüzden. Bu da fena değil. Güzel. <clears throat> Bunu en beğenmediklerimden ilk üçe koyarım. Neden? Çünkü logo dediğin bir karenin içinde değil de PNG'ye dönüştürülebilir şeyler olmalı benim gözümde. Bu tamamen kişisel yorumum bu arada. Böyle bir kareyi zort diye koyunca sanki mesela Navi'ninki de öyle bir logo ama bununki gibi arkası doldurulmuş değil. Yani mesela bu logoda da içteki boş kısmı doldursalar ve arkasındaki kare kısmı sadece çerçeve bırakıp içini boşaltsalar daha güzel olurdu. S2G yok tabii ki çünkü VCT'de yoklar. Bu şekil yani en beğenmediklerimin arasına girebilir. Hem uğurluk olarak hem skindeki logonun duruşu olarak. Arka planında da zaten çok kötü yani birinci sınıf performans ödevi yapan birinin şeyi konmuş gibi kötü duruyor kesinlikle. Evet, nerede kaldık? Bu da gerçekten hiç beğenmediklerimden birisi. Yani kırmızı, beyaz, siyah dönüşünden başka hiçbir şeyini beğenmedim. Logo şeyi güzel duruyor, uğurluğu güzel duruyor. Ya bunlar benim kişisel yorumlarım arkadaşlar yani. Hiçbir takıma karşı fanatikliğim veya defanatikliğim yok yani. Ya da tam Navi'yi biraz seviyorum ama Navi'nin de hani 5 işte kimler oynuyor desen sayamam yani. Öyle bir takibim yok. Sadece şu an skinleri yorumluyorum. Çok kötü bir sarı tercihi yine. Bir tane daha da böyle görmüştük. Çok kötü bir sarı tercihi. Yine bir bok sarısından ilerlenmiş. Yani ben bir takıma sahip olsam bunu hayatta yapmalarına izin vermezdim. Team Liquid. Team Liquid'in de logosu çok hoşuma gitmiyor benim. Skin'ini de çok beğenmedim açıkçası. Vasat bir skin olmuş. Buranın da mavi oluşu, arkanın da mavi oluşu. Her yer mavi yani, anlıyor musun? Şurada bir sarı detayı falan var. O birazcık kurtarmaya çalışmış ama o da zaten imitasyon altın sarısı olmuş. Yani güzel durmamış. Beğenmedim Team Liquid'inkini de. Bunu beğendim. Bunun logosu uğurlukta o kadar güzel duruyor ki. İnanılmaz güzel. Beyazı, pembesi ve siyah. Bunu da üçüncüye koyuyorum. Bir, bu Gentle'ınkiydi. 2 Navi, 3'e de bunu koyuyorum. Aşırı klas ve güzel duruyor. Arka planındaki eskitmeye de bayıldım. Grafiti eskitmesi var. Kartlarına en son bakayım.
Bak altın sarısı kombinasyonunda bu daha güzel durmuş. Degrade'i falan çok iyi yapmışlar. Geçişlerdeki siyahla altın sarısı arasındaki. Tatlı olmuş bu. Fena değil. Animasyonuna bakalım şeyine. Evet, BBL'den daha iyi olmuş mesela yansıtma açısından. Mesela bak bununki karenin içinde değil, direkt koymuşlar. Tatlı bu. Fena değil, evet, bunu beğendim. Sarı olanlar arasında en çok beğendiğim bu. En son bir daha gösteririm birinciye koyduğumu. Yani Vitality'nin arı logosu benlik bir logo değil kesinlikle. Böcek sevmiyorum <laughs> çünkü. Ama silah skinine bakıldığında bu takımın fanatikleri olarak baktığımızda beğenilebilecek bir silah skini. Ama bana göre değil. Hele şeyi falan şu zaten logosu direkt. Yani arı adam falan. Çok bana göre değil. Zeta da fena değil aslında. Bu mesela diğer yeşil baktığımıza göre çok daha farklı ajanlarla kullanılabilir bir skin. Fena değil olabilir ama daha iyi olabilir miydi? Arka planındaki çizgiler belki biraz daha netleştirilebilirdi. ZL ile uygun bir şey yapılabilirdi. Zeta şeyiyle uygun logosuna benzer çizgiler olabilirdi. Yine karma karışık bir şey olmuş. Yani çok beğenmedim.